Merhaba. Türkiye Devleti, sana sesleniyorum. Türkiye polisi, askeri, MİT'i, JITEM'i. Utanmıyor musunuz? Kürt halkına savaş açıyorsunuz. Türk halkı, utanmıyor musunuz Kürt halkına savaş açıyorsunuz? Sizin için Rusya'ya karşı savaştık. Sizin için Yunanistan'a karşı savaştık. İngilizlere karşı savaştık. Dünyaya karşı Kürt halkı savaştık. Şimdi bizim ödülümüz bu muydu? Kürt halkının çocuklarına, torunlarını yok etme, bombalama savaşı mı açasınız diye? Size ne yaptık biz Kürtler, bize bu kadar acımasızca davranıyorsunuz? Sizde Allah korkusu yok mu? Yok mu Allah korkusu? İnsan, birisi senin için savaşan bir millet için insan savaş açar mı? Bu nankörlük değil de nedir? Bu iki yüzlülük değil de nedir? Bu Kürt halkına katliam değil de nedir? 50 milyon Kürdüz, daha bir okulumuz yok. Anayasada Kürt dilini yazmışsın, bilinmeyen dil, çarpı işareti, bütün Kürtleri ölüm listesine almışsın. Türkiye devleti, haddini bil, haddini. Sen utanmıyor musun kendi vatandaşına savaş açıyorsun? Sen Kürt halkına topyekün savaş açıyorsun. Türk halkı, Türk polisi, Türk askeri, Türkiye'nin JITEM'i, MİT'i, istihbaratı, ajanları. Utanmıyor musunuz Kürt halkına savaş açıyorsunuz? Sizin yatacak yeriniz yok. Yatacak yeriniz. Sizde hiç mi omurga yok? Sizde hiç mi vefa borcu yok? Bu mu sizin Kürtlere ödeyecek vefa borcunuz? Kürtler sizin için her yerde size yardım ettik, size dostluk yaptık. Sizin için öldük, öldürdük, öldürüldük. Bu mu şimdi sizin Kürtlere vefa borcunuz olarak dönüyorsun, dünyanın en güçlü teknolojisiyle Kürt halkını soykırımına uğratıyorsunuz. Bir tane şarkımıza bile tahammül etmiyorsunuz. Kürt gençleri bir halay yapıyor, cezaevlerine atıyorsunuz. Ya siz nasıl insanlarsınız ya? Siz neden bu kadar zalimsiniz? Siz neden sizin için canını fedakarlık, iyilik yaptı, size iyilik yapan bir millete soykırım yapıyorsun? Türkiye devleti, haddini bil, haddini. Türk polisi, Türk askeri, JITEM'i, MİT'i, Türk halkı, Kürt halkına karşı vefa borcunuzu ödeyin. Siz zalimsiniz.